Tekrar mı deniyoruz Maldivleri? Abi gerçekten artık bir umuttur ya.
Maldivleri deniyoruz.
Gel artık be. <clears throat> Ey internet. Ah be, şükür kavuşturana ya.
Başardık. Başardık.
Abi neredesin ya?
Ah,
Ne haber?
iyi, sen nasılsın?
İyi vallahi, hoş geldin. İnternet falan biraz tabii zor oldu galiba.
E, İnternet biraz e, maalesef sıkıntılı galiba e, bir adada, e, uzak bir adada ama önemli değil. Çünkü önemli olan e, hepimizin seksen iki kırk altıya S M S yollamamız. E, öncelikle Saadet Öğretmen'e, sana, tüm ekibe e, yani gerçekten iyi ki varsınız. E, İyi ki iyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Yani bizi bilgilendiriyorsunuz, herkesi bilgilendiriyorsunuz ve zaten amaç bu. Ee, yani bizim bu tarz konularla alakalı daha bilgili olmamız e, ve bu merkezlerin e, Türkiye genelinde, evet ilk beşle başlayalım, sonra on altı, sonra yani her şehirde olsun, sonra hepimiz bil-, e, bilinçlenelim, sonra buna ihtiyaç kalmasın ve e, aynen öyle.
Şebnem'in dediği gibi bunları kültür sanat evlerine çevirelim. Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee,
Ne yapacaktı insanlar Kerem ya? Bir şey yapacaklardı.
S M S yollayacaklar. Ucim, ucim yazıp.
Neye Ucim yazıp daha büyük meblağlarda yardım yapmak isterlerse?
Ucim yazıp. E, o, o daha e, in, şey, orada ha, yazmıyor artık.
Şu <laughs> Ama Ucim'in sayfasında var.
İBAN, İ, İ, İBAN'a yolluyoruz değil mi?
Ucim'in sayfasında var. İ B A N numaraları var.
Tamam. Peki ben şunu merak ediyorum Uraz.
Aha.
E, yurt dışından destek alabiliyor muyuz?
E, dolar ve euro hesabımız var e, orada ama onlardan direkt yurt dışından oraya atılıyor mu onu bilmiyorum.
Okey.
Öğreneceğim şimdi, soruyorum. Sana birazdan bilgisini geçeceğim. Yani sen kapatsan da bilgisini izleyenlere vereceğim.
Okey. Yani çünkü galiba yani ben e, son bir buçuk saattir takip ediyorum. E, yurt dışından yazan çok var e, ve yardım etmek isteyen de var.
Doğru. E, oradan şöyle bir tane Ucim bir, demin bir görmüştüm.
E, ya,
İngilizce bir yardım yapabilecekleri hesapları falan yazmıştı. Tekrar Ucim hesabından alabilirsek e, onu başa tutturayım. Belki dediğin gibi yurt dışından da yardım e, etmek isteyenler olabilir.
harika olur. Harika olur. E, yes, bunu başardık.
Bize bu bronz teninle başka söylemek istediğin bir şey var mı? Ee,
Ya e, e, emin ol bronz tenim yok. Sadece e, çok karanlık bir yerdeyim.
aha.
E, ışık ışık çok yok. E, <laughs> o yüzden e, şey yani dediğim gibi e, yani iyi, iyi ki varsınız.
Tamam.
Bu çok önemli bir olay. E, herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Bu şekilde kutlu olsun. E, hepimizi bir araya getirdiğiniz için de müthişsiniz. E, ve artık şey yani bu artık gündemimizde ve çok önemli bir konu. Demet de dedi, keşke devlet de bunun arkın, arkasını dursa. Ama şey yani çocuklarımız
E, dur, durmuyor, durmuyor diyemeyiz. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Beraber koordine bir şekilde daha hızlı hareket edeceğimiz e, bir ortam sağlamak niyetindeyiz. E, Ucim de bunu elinden geldiğince yapmaya çalışan bir yer.
Harika. Harika. İyi ki Ucim var, iyi ki sen varsın, iyi ki yani artık hepimiz e, bunun arkasındayız E, ve her türlü desteği yapacağız. E, o yüzden lütfen herkes gene e, Ucim yazıp seksen iki kırk altıya S M S yollayın. Çok öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz abi. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Evet, Maldivlere de bağlandık sevgili